Ben köy kızıyım. 10 yıl önce buraya gelip köyümü mahvettiler.
You gotta stand up and fight. Got to stand up. Don't say
Sevmeler, Opaşinanay.
got to stand up.
Günaydın arkadaşlar, merhaba. Yine bir vlogla karşınızdayız. Böyle de giriş hiç sevmiyorum. Dur devam et. Şey için hayır hayır devam et. Normal söylüyordum, manyak mısın? Ya niye kapatıyorum? Tam konuşmaya başladım, videoyu kapat. Ne yapıyorum Marilyn Monroe? Ben köylüyüm.
Ben köylüyüm. Benim adım.
Adım Zeynep. <laughs> Ben köy kızıyım. 10 yıl önce buraya gelip köyümü mahvettiler. Evet arkadaşlar, bugün arabalı vapurdayız. Tivat'tan Herceg Novi'ye geçiyoruz. Şöyle göster, çevir.
Got to stand up. Don't tear you down. You gotta stand up and fight. You got to stand up.
Nasıl gözüküyoruz acaba? Kafam parlıyordur yine. <laughs> Evet, nasıl gidiyor Marilyn Monroe?
İyi valla, çok sıcak.
Evet, yine tuvalete girdi benzinlikte. Bu tabi turist olarak gözüktüğü için Elif. 1 euro istemişler. Dedim ki ne para ne tuvalet diyecektim dedim. Biraz çingenelik et dedim ama
Ben de benzinlikte benden para istediler.
tuvalete girmek için para istemişler Elif'ten.
Normalde giriyordum. Sonra kadın koşa koşa geldi. Şöyle beni de süzdü. Dedi bu turist. Ben bunu kakalayayım. 1 euro, 1 euro.
Seni kandırmış.
İşemiyorum dedi. <laughs>
Arabalı vapurdayız. Şöyle etrafı göstereyim biraz.
Şeyi de göster. Küfretmek lazım.
Ben köylüyüm. Ben köy kızı. Adım Zeynep. Bütün sahillerin ücretsiz olması. Her yerde denize giriyorlar abi. İnanılmaz ya.
Vatan vatan diye. Gurbet ellerde ben hep sürgün. Sözüm olsun sana elbet bir gün. Elbet bir gün.
Galiba sana göre sevmeler o paşinanay galiba sana göre sevilmeler uğramazdı
Kafan yanıyor, kafan. Kafandan ışınlar çıkıyor.
semtine ayıplar. Şu gördüğünüz dağın arkası Hırvatistan bu arada. Dubrovnik arkadaşlar. Yani sınırın olmadığını bilsem, orada birinin beni kontrol etmeyeceğini bilsem vallahi giderim. Yemin ederim giderim. Ama vizem yok. Aldığımda buradan basıp Venedik'e kadar arabayla gideceğim. Vizeyi alayım.
Kaç.
Hava var ya 82 Fahrenheit falan yani, yemin ederim.
Saçlarım saman gibi alev alacak şimdi.
<laughs>
<laughs>
Az önce benzinlikte durduk. Bir tane kampçı böyle Travel Life bir çift. Nereye gidiyorsunuz dedi. Biz de dedik buradayız, gitmiyoruz. Vizem olsa basar giderim.
İşte hayat.
Burası bu arada Herceg Novi'nin Igalo denilen bir yeri. Biz de ilk kez geliyoruz. Arabayı park ettik. Saat 1. 2'de spor salonu az gerimizde kaldı. 2'de Larry Wheels'le buluşacağız. Büyük buluşma değil mi? Larry Wheels abimde de bir vücut var var ya. Ne biçim herif. Ketana.
Market ana. <laughs>
Ya vizem olduğunu varsayıyorum. Doldururum Peugeot'un arkasına. Zaten bütün ağır bakımlarını yaptırdık. Elif soruyor şimdi gider mi bizim araba diye. Niye gitmesin ki? 2000 kilometre yol yapmışız bir ayda. Arkaya doldur, bütün her şeyini yaptırdık arabanın. Buradan bas abi Fransa'ya kadar, teyzemlerin oraya kadar giderim.
Sokak lezzetleri.
Evet çok iyi. Bir de çadır aldık geçen 10 euroya bit pazarından, o kadar güzel ki kamp ata ata gideriz aşkım. Bak burası da sahil, Igalo sahili, çek. İnsanlar burada kendi şezlong, kendi işte sandalyelerini getirmişler. Ücretsiz arkadaşlar. Tabi burada beachler de var. Şemsiye kiralamak istiyorsan.
Yani şezlonglara ayrı para verebiliyorsun ama onun yanında kendi şemsiyeni dikip
Şezlong ama beyaz kum. Ama sonradan dökmüşler. Güzelmiş bu arada burası da. Bayağı. Ha, çok iyi lan. Adam sandalye inanılmaz. Kadıköy moda arkadaşlar.
<laughs> moda
Ama ücretsiz. Müthiş. Beyaz kum.
Don't say you down. You gotta stand up and fight. Got to stand up. Don't say you down. You gotta stand up and fight. Oh, you got to stand up.
abimizi bekliyoruz.
Aynen.
<laughs>
Larry Wheels abimi bekliyorum. Geldim spor salonu önündeyim. Bir tık da heyecan var ha. Yani normal sıradan bir fitnessçiyi çekmiyorum. Adam ünlü yani dünyaca ünlü fitness şampiyonu.
Ben bile heyecanlıyım ya.
Bakalım. Ya evet.
<laughs>
Değişik hissettiriyor. Garip. Bakalım. I'm waiting. Çatapat İngilizcemle, Tarzancamla konuşacağım.
Could happen in their life. So I, for one, don't like RPEs too much. Squats, I assume would be with the Smith machine.
One number? Perfect. Yeah, let's do that.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir ortam.
Don't say you down. You gotta stand up and fight. Got to stand up. Don't say you down. You gotta stand up and fight.
Abimizin kız arkadaşı.
You actually like to do much. But it's worth it.
Onur Reels çekiyor. Diğer arkadaş da Alex. O da YouTube videosu çekiyor. Öyle konuşmalı, öğretici bir YouTube videosu.
Don't say you down. You gotta stand up and fight. Got to stand up. Don't say you down. You gotta stand up and fight. You got to stand up. Don't say you down. You gotta stand up and fight. Got to stand up. Don't say you down. You gotta stand up and fight.
Abinin rahatlık.
Don't say you down. You gotta stand up and fight. Got to stand up. Don't say you down. You gotta stand up and fight. You got to stand up.
İyi basıyor.
Çok iyi.
Сними майку как бы.
Abi inanılmazlar ya.
Abi soyunuyor valla.
Ну что, готовы?
Ne oluyor, ne oluyor?
Ну что, нормально? Саша, ну ладно, ладно, все, давай.
Don't say you down. You gotta stand up and fight. Oh, you got to stand up.
Şu an herkes soyunarak teker teker fotoğraf çektiriyor.
<laughs> Oğlum şov yapmayın lan.
Burası fazla testosteron kokmaya başladı. İşte bizim işte böyle.
Evet arkadaşlar, bugün Larry Wheels'i çektik. Yapabildiğimiz kadar elimizden ne geldiyse. Yoruldum. Birazcık da kendisi de çok yoruldu. Birazcık kalabalık. Öyle bir vlog yapalım dedik. Bakalım sonuçlarını göreceğiz. Görüşmek üzere.
Ciao.